İstanbul'da at ve binicilik fuarı açıldı. Birbirinden alımlı atlar görücüye çıktı. Çok da ilgi gördü.
Alkışlarla podyuma çıktılar, seyisler eşliğinde arzı endam ettiler.
Teşekkür ediyoruz beş numara.
İstanbul'da düzenlenen at ve binicilik fuarı kapılarını açtı.
Böyle gezmek için geldik de karşılaşınca tabii hoşuma gitti. Midillileri severim ben.
Var, şurada bir tane at var. O bayağı ne güzel taraşlanmış falan. Onlar daha güzel.
Çok mu güzel?
Süper. Güzel ne kelime.
En küçüğünden en büyüğüne birçok at türünü bulmak mümkün bu fuarda. İşte bu fuarın en küçük atı beş yaşında bir midilli, adı da Aşkım.
Çocukların atla beraber ilk tanışması, onunla birlikte sevgiyi ilk yaşaması tamamen bu atlarla oluyorlar.
Ne yapardın senin olsaydı?
Onu beslerdim. Gözüm gibi ona bakardım.
Aşkım fuarın ilgi odağı. Fiyatı iki bin beş yüz avro, yaklaşık altı bin lira.
İşte bu fuarın en pahalı atı, değeri tam altmış bin euro. Bunun nedeni ise bu atın engelli koşularda bir numara olması.
Türk lirasına çevirirsek bu atın değeri yüz kırk bin liranın üzerinde. Atların fiyatları yaptıkları işe göre değişiyor. Hobi amaçlı olanlar biraz daha ucuz, yarış atları ise çok daha pahalı. At çiftliği sahipleri ata binmenin çok maliyetli olmadığını söylüyor.
Bugün eşin, eşiniz çocuğunuz gittiğinizde bir kişi at bindiğinizde kırk beş dakika hoca dahil ders altmış T L'dir.
At binmek ucuz ama kıyafetleri biraz pahalı.
Tok, güvenlik yeleği, e, binici taytı toplam bin T L gibi.
Tabii bu en düşük fiyat. Daha kaliteli bir kıyafet isterseniz yaklaşık üç bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. At ve Binicilik Fuarı Yeşilköy'deki fuar merkezinde yarın akşama kadar açık.